Gençler merhabalar. Ders videomuzun konusu ekrandan da anlaşıldığı üzere bu sene bizlere ücretsiz olarak dağıtılmış olan dokuzuncu sınıf çalışma soruları kitabından ne yapacağız? Soru çözeceğiz. İlk ünite sorularını çözeceğiz. Birinci ünite mantık ünitesi. Hem bu, bu şekilde ne yapmış olacağız? Pazartesi günkü sınavda bir yerde hazırlık yapmış olacağız. Birinci soru şöyle ekranda büyütüyorum. Cep telefonundan da rahatlıkla izlensin diye ne yaptım? Büyüttüm. Peki birinci soruda bakın ilk olarak önermenin tanımı yapılarak başlanmış. Hatırlatalım. Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyorduk. Soru köküne baktığım zaman aşağıdakilerden hangisi bir önerme değildir diyor ifade soru bana. Şimdi baktığım zaman A şıkkı bütün asal sayılar tek sayıdır. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilmiştir. Türkiye'nin yedi tane coğrafi bölgesi vardır. Bugün hava çok güzel. Evet, cevabımız bu olacak. En küçük asal sayı birdir. Biliyorsunuz bu tür e, temenni bildiren ifadeler, soru cümleleri, e, bu şekilde ünlem cümlelerine biz önerme değil diyorduk. E, kesin yargı bildiren, bakın sonuçta yüklemlere baktığım zaman kesin yargı bildiren ifadelerde önerme diyorduk. O zaman aradığımız cevap D şıkkında mevcut. İlk sorumuz D şıkkı. Peki geçelim. İkinci sorudayız. Yine aynı tip bir soru. Önerme değildir. Bakın soru cümlesi E şıkkında var. Hiç uzatmayalım. E şıkkı cevabımız olacak. Önerme değildir. Diğer dört şık önermedir. Üçüncü sorudayız. Biraz küçültüyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi önermeleri veriliyor. Bakın üç tane matematiksel önerme var burada. Önermeler veriliyor. Anladık. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır? Bu biraz uzunca çözüm olacak. Sabırla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yapacağımız şey şu olacak gençler. Bu üç tane önermeyi matematik bilgilerimizi kullanarak ne yapacağız? Doğruluk değerlerini bulacağız. Ondan sonra da burada şıklarda tek tek bakarak, kontrol ederek hangi şıkta sonuç sıfırdır ona bakacağız. Tabi burada bağlaçlarımız, bileşik bağlaçlarımızın ne tür durumlarda doğrudur, yanlıştır bunları net bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani doğruluk değer tabloları net bir şekilde biliniyor olması gerekir. Tamam mı? Peki şimdi gençler bakın ikinin karesi dört. ikinin küpü de sekiz. E, topladığımız zaman on iki. iki üssü beş de otuz iki. E, ne oldu? Eşit olmadı. O halde P'nin bir kere doğruluk değeri sıfır çıktı. Aynı şekilde bakın şurada da evrensel niceleyiciler var. Bu önemli tabii. Birinci soru, birinci ifade kolaydı. Birinci ifade kolaydı ama ikinci ve üçüncü ifadede evrensel niceleyicilerimiz var. Bunlara dikkat lütfen. Şimdi bakın Burada her niceleyicisi kullanılmış. Her niceleyicisi kullanıldığında derste de söylemiştik. Ne yapmam lazım? En az bir tane sağlamayan bir değer bulmaya odaklanmam gerekiyor. Şimdi buradaki ifadede şu deniliyor. İki tane değer alıyorsun doğal sayılardan. Doğal sayılardan iki tane değeri alıyorsun. Farkını aldığın zaman, yani birbirinden çıkardığın zaman yine bir doğal sayı olması gerekiyor. Ve hepsini de sağlaması gerekiyor. Bakın altını çiziyorum. İki tane herhangi doğal sayı aldığı zaman mutlaka bunların farkı da ne olacak? Doğal sayı olacak. Bu kesinlikle yanlıştır. Niye yanlıştır? Şimdi örneğin beş ile ikiyi aldım. Tamam, beş eksi iki üç. Bu bir doğal sayı. Bunda sorun yok. Ancak tersi de mümkün. Yani x'i iki alıp y'yi beş alabilirim. iki eksi beş bakın eksi üç. Bu bir doğal sayı değildir gençler. Dolayısıyla her niceleyicisi kullanıldığı için mesela bazı niceleyicisi kullanılsaydı, yani bunun yerine bu e, bazı niceleyicisi ters e kullanılsaydı e, Q önermesi doğru olurdu. Ama bu haliyle kesinlikle yanlıştır Q önermesi. Q'yu da yanlış bulduk. Şöyle şuraya sıfır yazalım. Q da yanlış. P'nin doğruluk değeri de yanlış. R'ye bakalım. R'de de şimdi neye odaklanmam gerekiyor? En az bir tane doğru bulmaya odaklanmam lazım. En az bir tane sağlayan bulursam bu iş doğru olacaktır. Şimdi bakın burada bir tam sayı al diyor. X'i bir tam sayı al diyor. iki ile topla ondan küçük olsun. Bulabilir miyiz böyle bir e, tam sayı? Mevcut mudur? E, tabii ki mevcuttur. Hatta e, çokça mevcuttur. E, örneğin diyelim ki x yerine bir aldın değil mi? Şöyle yazalım. X yerine bir aldım. bir artı iki e, ondan küçük. Bir tane sağlayan değer yakaladık mı? E, yakaladık. Bazı niceleyicisinde bir tane sağlaması yetiyor zaten. En az bir tane sağlasın. E, doğru olması için yeterli. O halde buradan R'nin doğruluk değerinin bir olduğunu görüyorum. Böylelikle üç önermenin doğruluk değerlerini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Ne yapacağız? Burada götürüp yerlerine yazarak sabırla bakmamız lazım tabii. Ee, ne yapmam lazım? Sıfırı bulmam lazım. Sıfır elde etmem lazım. Şimdi burada şöyle bir cevap anahtarına baktığım zaman hiç uzatmayalım. Cevap anahtarında D şıkkı diyor. Önce D'den başlasak daha iyi olacak. Şimdi D'de götürüp yerine yazalım. Bir iki tanesini de yazacağım. Bunlarda da muhtemelen bir çıkacak. Şimdi P neydi gençler? P sıfırdı değil mi? Hemen P yerine pardon sıfır yazmam lazım değil mi? sıfır. Veya Q neydi? sıfırdı. O halde buraya da sıfır yazdım. R neydi gençler? R de birdi. Peki burası ne olacaktır? sıfır veya sıfır, sıfır olacaktır. Şurası sıfır. sıfır ve bir de ne olacaktır? Tabii ki yanlış. sıfır olacaktır. E, bizden de zaten yanlış arıyor. sıfır hangi şıklarda verir diyor. Doğru cevap o zaman böylelikle ne yaptık? D şıkkı olarak bulduk. Demek ki diğer dört şıkta doğru olması lazım. Mesela C'de bir deneyelim bakalım. C'de doğru olması gerekiyor. Şöyle. E, P'nin yerine sıfır yazdım. Q'nun yerine sıfır yazdım. Biliyorsunuz ancak ve ancak bağlacında ikisi aynıysa doğruluk değerleri bir oluyordu. Dolayısıyla parantez içi bir oldu.
V, R de bir. R de bir. Dolayısıyla bir ve bir de birdir. Gördüğünüz gibi muhtemelen e, siz denersiniz. A'da, B'de, E'de de götürüp yerine yazdığınız zaman bu değerleri, buradaki doğruluk değerlerini götürüp yerine yazdığınız zaman muhtemelen ne olacaktır? Yine or- oralarda da bir çıkacaktır. Tavsiye ediyorum. E, orada da bir yerine yazın. Öğreniyorsunuz, yeni öğreniyorsunuz. E, bir çıkması gerekiyor. Peki doğru cevap D şıkkı olduğunu gördüm. Devam edelim. dört numaralı sorudayız gençler. Sabırla dinlemeye devam edin. Önermesinin doğruluk değeri sıfırmış. Yani bu önermenin, bu bileşik önermenin doğruluk değeri sıfırmış. Peki ben hemen şöyle kırmızıyla denktir sıfır yazıyorum. Bakın gençler, burada şöyle düşüneceğim. Q ise bu parantez, yani Q ile bu parantezin doğruluk değeri sıfırmış. İse bağlacında bir tek durumda yanlıştı. Neydi o? Örnek vermiştik değil mi? Ee, öğrenci çalıştığı halde babası ne yaptı? Bisiklet almadı. Burada e, yani bir ise bir ise sıfır durumunda ne oluyordu? Sonuç yanlış oluyordu gençler. Yanlış bir hareketti. Biz onu derste böyle bu şekilde ifade etmiştik. E, çocuk çalıştı. Babası söz vermişti. Eğer e, takdir alırsan demişti, bisiklet alacağım. E burada sıfır almadığı anlamına geliyor. Ne yaptı? Şart yerine geldiği halde e, buranın doğru olmaması sonucu sıfır yapıyordu değil mi? bir ise sıfır sıfır, uzatmayalım. O zaman peki bu ne anlama geliyor? Bakın bu Q'nun bir olduğu anlamına geliyor. Parantezin de sıfır olduğu anlamına geliyor. Böylelikle aslında biz Q'yu bulduk. Onu söyleyeyim. Q'yu bulduk. Şuraya bir yazalım. Q denktir bir kere bir. Q'yu bulduk. Şimdi bu parantezin sonucu da şöyle gösterelim. Bu parantezin sonucu da sıfır. Hemen onu da şöyle kenarda alalım. Yani P'nin değili veya R'de neymiş? Sıfırmış. E veya bağlacında veya bağlacında sıfır veya sıfır sıfırdı. Yani o zaman demek ki bu da sıfır, bu da sıfır. O zaman R kendiliğinden bir kere sıfır çıktı. Onu söyleyelim. Yani R burada sıfır olmalı veya şöyle diyelim burada sıfır olmalı. Ha, o zaman R'nin doğruluk değeri şöyle belirtelim. R'nin doğruluk değeri buradan kesinlikle sıfırdır. Ancak burada P'nin değili sıfır. Buna dikkat edelim. O zaman P'nin kendisi de doğal olarak bir olacaktır. Burada dikkat ediyoruz buna. Yani bakın P'nin değili sıfırsa tabii ki de P bir olacaktır. Ne yaptık? Sırayla demiştim P, Q, R yani bir, bir, sıfır. bir, bir, sıfır. bir, bir, sıfır C şıkkında var gençler. O halde aradığımız doğru cevap tabii ki de C şıkkı olacak. Evet, beş numaralı sorudayız.
beş numaralı soruyu aldım. Yeterince büyük. Şimdi soruda bakın önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Sadeleştirmemiz bizden, bizden isteniyor. Peki ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. Bakın burada ben olsam şuradaki De Morgan'ı kullanırım. Bakın De Morgan. De Morgan ne yapıyordu? İçerideki tüm ifadeleri değiştiriyordu. Yani buradaki önermelerin ayrı ayrı değillerini alacağım. Bakın buradaki ifadelerin değillerini alacağım. Burada da veya bağlacı varsa V'ye dönüştüreceğim bu şekilde. Peki söylediğimi yazıyorum. P'nin değili V, De Morgan'ı uyguladığım zaman e, ne olacaktır? P'nin değilinin değili, değil mi? P'nin değilinin değili P olacaktır. Şöyle paranteze yazalım. P olacaktır. Ters dönecektir bu ifade. Bu da Q'nun değili olacaktır. Yani şöyle olacaktır. Şimdi şunu demiştik biz galiba, değil mi derste? Dedik ki eğer V ve veya bağlaçlar için bu geçerli. Eğer dedik ki e, burada parantezin içindeki ile parantezin dışındaki ifadeler aynıysa, bağlaçlar aynıysa e, paranteze lüzum yoktur. Parantezleri kaldır gitsin. Hemen biz parantezleri bir kaldıralım bakalım. Şimdi parantezleri kaldırdığımızda gençler ne oluyor? Şimdi P, P'nin değil ile P'yi, yani şu şekilde değişme özelliği olduğu için bunları birlikte düşünüyorum. P'nin değil ile P burada zıt olduğu için, yani bir sıfır durumu olduğu için bir kere kesinlikle şuradan bir sıfır gelir. E buradan sıfır gelmesi V bağlacı burada da kullanıldığı için ne oluyor? E, sonucu sıfır olarak e, etkilemiş oluyor. Yani sonuç sıfır. Çünkü şuradan bir sıfır geldi. Değil mi? E, sıfır ve herhangi bir e, önerme V bağlacıyla bağlandığı zaman sonuç kesinlikle sıfırdır. O zaman A şıkkı olarak sonucu bulmuş olduk. Peki devam ediyoruz. altı numaralı soru, evrensel niceleyiciler var. Bir bakalım. Evet, burada düz bir cümle var. Bu cümlenin evrensel niceleyicileri kullanarak cevabı benden isteniyor. Peki bir kere her lafı kullanıldığına göre, değil mi? Bir eleme usulüyle gidelim. Bunları bir eleyeceğiz. Burada her değil bu. Bunlar bazı niceleyicisi. Yani ters A herdir. Yani şurası ters A olacak. Bu olacak. Tamam. Daha sonra her tam sayının karesi kendisinden büyüktür diyor. Yani ifadeyi şöyle yazacaksınız. Her x eleman z, z tam sayısı, değil mi? E, karesi kendisinden küçük. Karesini al, kendisinden küçük olsun. Bu şekilde olsun. Karesi <coughs> kendisinden küçük olacak.
Şöyle dikkat edelim. Karesi. Pardon, kendisinden küçük demiyor zaten ya. Kendisinden büyüktür diyor. O zaman şu ifade bir değiştirelim. Kendisinden büyüktür diyor. Şöyle düzeltelim. Evet. Kendisinden büyüktür. Heh, şöyle oldu. Tamam. E ve zaten D şıkkında bu ifade ne oluyor? Bütünüyle yazılmış. Hiç uzatmayalım. Cevabın D şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Peki e, diğerleri ne, niye değildir? Onlara bir bakalım. Merak ettik. Diğerleri niye değil? E, diğerleri yönleri değiş, değişik olduğu için bir. Bir de şurada eşitlik kullanılmış. Bu olmaz. Burada da e, ifade e, ne olmuş? Küçüktür. Bakın burada eğer şu ifade küçük olsaydı, küçük olsaydı o zaman C şıkkı olurdu. Peki detaylıca çözdük. Devam edelim. yedi numaralı sorudayım. Şöyle biraz daha büyütebilirim soruyu. Yine bir sadeleştirme sorusu. Bakalım bileşik önermesinin en sade halde biçimi aşağıdaki hangisidir? He, şurada bir De Morgan'ı kullanalım değil mi gençler? De Morgan'ı kullanıyorum. Ne yapıyordu bu De Morgan değil mi? Buradaki önermenin değilini alıyor. Buradaki önermenin değilini alıyor. Bunu da ters çeviriyor. Peki tekrardan yazıyorum. Evet. Parantezin içini ne yaptı? Değiştirecek. Q'nun değili ters dönsün. P'nin değili olacak. Yine aynı şeyler gençler söylemiştik biraz önceki soruda. Ne dedik? İçerideki semboller aynıysa V bağlacı kullanmış. O zaman parantezleri rahatlıkla kaldırabilirim. Bu veya bağlacı için de geçerlidir. Burada ne oldu? Şöyle yapalım. Evet. Şunları ben kaldıracağım değil mi? Şöyle şunu da kaldırdık. Evet. Şimdi yine bakalım. Bu sefer şu ikisini birlikte düşünüyorum değil mi? Bakın P ve P'nin değil. Yani zıt. Biri bir, biri sıfır. E, bir sıfır olayında V bağlacı varsa, yani şimdi bazı öğrenciler bunu tam olarak anlamayacak. Değişme özelliğini kullanacak olursam bunları ben yan yana yazabilirim. Onu anlatmaya çalışıyorum şimdi. Bak yeniden yazacak olursam lütfen takip et. P ve her öğrencim şimdi anlamayabilir. Bunu netlik olsun diye yan yana yazdım. Sonra V şu ifade yazacağım. Q'nun değili. Hı. Şuradan bir kere sıfır gelecek. E sıfır ve herhangi bir e, durum sonucu bir kere kesinlikle sıfır yapar. Neden? V bağlacından dolayı değil mi? V bağlacında bir tek durumda yanlış olursa yani ne oluyor? Sonuç sıfır olmuş oluyor. Peki sekizinci sorudayız. Şöyle aldım. Şimdi burada ne diyor? Burada R ile P denk değilmiş. Demek ki zıt e, doğruluk değerleri var. Biri bir, biri sıfır. Burada Q R'nin değiline denkmiş ve buradan başlamış. He, buradan başlayacağız olaya. Şimdi bakın gençler çok kolay bir soruya benziyor. Eğer Q'nun değili sıfır ise Q'nun kendisi de tabii doğal olarak bir olacak. Tamam. E burada bir ise buraya bir yazarsam R'nin değili de şöyle diyelim. R'nin değili de neymiş? birmiş. O zaman R'nin kendisi de sıfır olacaktır. R'yi de bulduk. Q'yu da bulmuştuk.
E, bu arada R'yi burada götürüp yerine yazarsak sıfır olarak o zaman P'nin kendisi de denk değil dediği için, burası önemli, denk değil için e, bir olacaktır. O zaman P'nin doğruluk değeri de şuradaki boşluk yere P'nin doğruluk değerini de bir olarak bulmuş oluyoruz. Peki sırayla mı diyor yine bize? Olduğuna göre önermelerin doğruluk değerleri sırayla. Evet. P, Q, R. Şöyle bir bakalım. P, bir, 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 sıfır. bir, bir, sıfır hangi şıkta var? Evet, A şıkkında var gençler. Doğru cevap tabii ki de A şıkkı. Devam ediyoruz. dokuz numaralı sorudayım. Yine tek durum sorusu diyorum ben bunlara. Çünkü şöyle bir durum var. Bakın parantezden bir doğruluk değeri gelecek. V, P'nin değili. Şimdi bakın gençler, V bağlacında bir tek durumda sonuç birdi. O da bir ve bir durumda birdir. Başka türlü sonuç bir olamaz değil mi? O halde buradan ne anlıyorum? Buradan şunu anlıyorum. Demek ki P'nin değili bir. E, P'nin değili bir ise doğal olarak P'nin kendisi de sıfır olur. P'yi bulduk. P'yi bulduk. Şöyle güzel yazsak fena olmayacak. P'yi bulduk. Peki şu parantezde, yani buradaki parantez de bir olmalı. O halde şunu da şöyle kenarda yazacak olursak Q, bir dakika, Q veya P neymiş? bir. E, zaten P'yi de sıfır bulduk. Götürüp yerine yazarsak şuradaki P değerini sıfır olarak sıfır veya Q bir ise Q da bir olmak zorunda. Başka türlü bir olamaz. Buradan da Q'nun doğruluk değerini ne olarak bulmuş oluyorum gençler? bir olarak bulmuş oluyorum. P'yi de buldum. Q'yu da buldum. Peki benden soru ne istiyordu? Doğruluk değeri sıfır. Aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri sıfır? sıfır arıyoruz. Hiç uzatmasak da cevap anahtarına şöyle bir baksak çünkü uzayacak. dokuz D diyor. Bakalım dokuz D mi? Yani e, sıfırdır diyor. Bakalım. P sıfır değil mi? V neredesin? Evet. Q da bir. Evet gençler, bu gerçekten sıfır. Çünkü V bağlacında bir sıfır yetiyor sonucu sıfır yapması için. Doğru cevap gerçekten de D şıkkıymış. Bir tane de sembolik olarak mesela C'ye bakayım. Şimdi C'de de P yerine tabii ki sıfır yazacağım. Ya da bağlacı bir. Ya da bağlacında zıt olduğu zaman zaten sonuç bir oluyordu. Değil mi? sıfır ya da bir ya da bir ya da sıfır sonuç bir oluyordu. Şöyle belirtelim, bir oluyordu. Yani biz zaten sıfır arıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sıfırdır diyor. Yani dört tane sıfır. Bir tanesi pardon dört tanesi bir, bir tanesi sıfırdı. Biz sıfırı zaten burada ne yapmış olduk? Bulduk. Muhtemelen A şıkkında, B şıkkında ve E şıkkında da sonuç doğru olacaktır. bir olacaktır. Siz yine götürüp yerine yazarak siz öğreniyorsunuz. Öğrenmenin daha henüz başındayız. Bunları yapın, bir kontrol edin. Tamam. Devam edelim isterseniz. Ve son numaralı soruda, on numaralı soru son sorumuz olacak. Peki.
İse bağlacı kullanılmış. Bileşik önermesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada şimdi yapacağımız şey şu. İse bağlacını biz veya'ya çeviriyorduk. Ve bunu derste şöyle anlatmıştım. Formül olarak değil, şu şekilde öğrenin. Şöyle öğrenin demiştim. Hatta bir yazayım. Şurada hatırlatıyorum size. P ise Q, biz bunu neye denkti gençler? Bunun ispatını yapmıştık. Birincinin değili veya ikinci diye ne yaptım size? E, ezberleyin. Aklınızda böyle tutun demiştim. Birincinin değili veya bağlaç, bakın dönüşüyor veya veya ikinci. Birincinin değili veya ikinci. Bu şekilde ne yapıyorum? İse bağlacını veya'ya dönüştürmüş oluyorum. İşte burada da aynısını yapacağım. Bakın burada benim birincim bu. Birincinin değili, yani burada parantezin değilini alacağım. Bak birincinin değili, bakın çok dikkat edin. Birincinin değili veya şu ikincinin aynısını alacağım. Hadi bakalım söylediğimi yapabilecek miyim? Peki P, Q, bakın birincinin değili veya ikinci ifadeye hiç dokunmadım. Olduğu gibi yazdım gençler. Evet, söylediğim şeyi tekrar diyorum. Bugün e, bu on tane sorudan üçünde e, karşımıza geldi. Ne demiştik? Dedik ki parantezin içinde ve dışında, aa, pardon burada evet De Morgan'ı da kullanmamız lazım. Evet, acele ettim. Şu De Morgan'ı bir kullanalım değil mi? Evet, De Morgan'ı kullanmamız gerekiyor. Biraz acele ettik. Hemen kullanıyorum gençler. Kırmızıyla devam edelim. Şimdi parantezin içine dağıtıyorum. De Morgan'ı kullanıyorum. Dikkat, buraları etkiliyor. Evet. Hı. Ters döndü. Şöyle oldu galiba değil mi? Doğru yapıyorum. Şöyle oldu veya ikinci ifade dokunmadım. Olduğu gibi yazdım. Şimdi burada dikkat, dağılma özelliği kullanılmış. Biz dağıtılmadan önceki halini yazacağız. Bakın dağılma özelliği kullanılmış. Bakın bunlar aynı bak. Şu şunlara dikkat eder misin lütfen? Şunlar bütünüyle aynı değil mi? P'nin değili V. Dolayısıyla bu parantezin dışına çıkacak. Geriye kalan ifadelerde parantezin içinde yazılacak diyoruz. Peki ne yapalım? Maviyle devam edelim. Peki denktir. Şunları parantezin dışına yazdım. Aç parantez, şu ifadeleri de onları da ne yapalım? Şöyle iki çizgiyle gösterelim. Bunu da dahil. Evet. Yani Q'nun değili sen söyle evet veya Q mu? Aynen öyle. Çok güzel. Burada bir şey yakaladık. Nedir o? Bakın zıt işaretli. Yani zıt işaretli derken bir sıfır olayı var burada değil mi? Bakın aynı önerme değili de var. Dolayısıyla arada da veya bağlacı varsa burada bir tanesi, en az bir tanesi bir. E bir tanesinin bir olması veya bağlacından dolayı buranın bir olması için kesinlikle yeterli. Yani şurası bir kere bir. bir arada V bağlacı, P'nin değili. Gençler buradaki olay tamamen buradan gelecek cevaba bağlı değil mi? Burası sıfır ise sonuç sıfır olur. Burası bir ise sonuç birdir. O zaman denktir diyeceğiz. E, P'nin değili diyeceğiz. Böyle bir şık arıyoruz kendimize. A şıkkında var. Evet gençler, sizinle on tane e, tekrar soruları çözdük M E B kitabından. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.